هذه مشكلة للدراسه والنهار معينين بها كنت انا <applause> <applause> نعاني من العمود الفقري ومن من اليسرى والحمد الحمد لله يعني اموري تمام طبعا جيت في 2021 شهر 9 ل 25 ده اللي كشف وطلب مني صوره من العلمين ومنها بدينا العلاج العلاج على الحقن والحمد لله يعني beyin Bey'in, İstanbul Beyin ve Merkezi'ne gelmişim. Serdar Hoca ile görüşmüşüm. Bel ve diz ağrım ağrım vardı. enjeksiyon yaptım ve şu an eee müracaat etmek için geldim. Gayet iyiyim. Ağrılarım hepsi geçti. E hocaya çok teşekkür ederim ve sizlere de teşekkür ederim. O neydi? doktor yani. Tekrar söylüyorum. Hocayı özel teşekkür ediyorum. Kalınsın alemlerim. <laughs> e, ee, benim ağrılarımdan kurtuldum. Çok teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor>